Benim altmış bir kilo oldu benim ya. altmış bir kilo verdim şu an. altmış bir.
altmış bir oldu mu lan?
altmış bire indin sandım lan.
Tamam, altmış bir.
Oğlum bu ameliyat sürecinden falan bahsettin mi sen hiç?
Yok da aslında onun da böyle bahsetmelik bir şey yapılabilir ha. Çok mail atan o çok oluyor. Cevap veriyorum özelden de.
Oğlum bunu düşünenler varsa yaşadıklarını anlatsana lan.
Yaşadım anlatırım ama kimseye ameliyat önermem abi bak. O, o konuda harbi şeyim var yani. Yaşadıklarımı anlatırım, tecrübelerimi anlatırım, her şeyi anlatırım ama şey diye soruyorlar abi. Ameliyat önerir misin? Bu, bu çok tehlikeli bir soru, anladın mı?
Abi bu öneriyle olacak bir şey değil ki bu.
Önerilecek bir şey değil bu yani.
Onu önerirse doktor önerir zaten.
Doktora danış baba, bana niye danışıyorsun yani? Şöyle düşünsene abi, bir çocuk bana soruyor Allah korusun. Ameliyat olayım mı? Önersen çocuğa bir şey olsa ameliyatta onun vebalini nasıl çekeyim ben a**? Yani böyle bir şey önerilmez.
Ama bekle.
Ha, karar verir. Kendi kararı vermiştir. Şey soruyordur, tecrübe soruyordur. Atıyorum yaşanmışlık bir şey soruyordur. Ha, o zaman anlatırım.
Anlat lan.
Ne anlatayım abi? Soru olmadan anlatamam. Bunun soru cevabı olması lazım yani.
Tamam.
Hani.
O zaman chatte hani bilgilensin, öğrensin diye neler yaşadığını ben sana sorayım. Ameliyat olmaya hangi psikolojide karar verdin?
Evet abi buyur.
Yani net açık açık konuş. Ben biliyorum tabii şu anda.
Abi şimdi e, ben ömrüm boyunca kiloyla mücadele ettim. Hani mesela bazı insanlar şey yorum yapıyor ya işte ameliyat, aa, sporla diyetle versene. Onu ben de biliyorum. Ben e, ameliyat olmadan önce ameliyat olmadan önce en az dört kere falan beş kere falan çok büyük kilo verdim yani.
Öyle bir şey yok bu arada.
Yüksek derece kilo verdim. elli kilo verdim spor ve diyetle. yüz elli kiloydum. Hatta elli kilodan da fazla. yüz kırk sekiz kiloydum. doksan iki kilolara falan düştüm. Yani kendim bayağı spor diyetle. Ondan sonra işte bir yerde kırk kilo verdim. Bir yerde otuz kilo verdim. İşte aralarda hep on beş kilolar veriliyor. on kilolar veriliyor. Yani ömrüm boyunca öyle diyet, spor, diyet, spor, diyet, spor.
Ağzına sıçtım vücudunda, psikolojinin de.
Evet ama bu sırada hep bunları yaparken aslında her seferinde hem daha fazla kilo aldım hem de psikolojim yavaş yavaş artık yorulmaya başladı bundan dolayı. Çünkü ne olursa olsun abi motivasyon da bir yere kadar, kaç yıl motivasyon dayanacak. Ondan sonra uğraştım uğraştım. En son işte yayıncılığa başlamadan önce kilomu verdim ettim.
Bayağı kilo vermişsin.
Sonra yayıncılığa başladım. Aynen. Sonra yayıncılığa başladım. doksan iki kiloyla başladım serüvene. Yayıncılıkta yüz altmış kiloyla en son yüz altmış üstünü gördüm.
Öbesinin.
Sonra ben yine bu arada arada bak yine başladım bir yerde yüz elli sekiz kilodan yüz otuz iki kiloya düştüm.
yetmiş kilo.
Sonra yüz otuz ikiye düşünce bir cheat yapayım dedim. O cheat'in Allah belasını versin. O, o beynimi s**eyim orada.
<laughs> O... Oğlum o cheatler adamı zaten.
Verdim. Evet. Orada bir cheat'i bir yaptım abi ananı. Bir daha geri dönüş yok. Bir daha başlayamıyorum, anladın mı lan? Yarın başlayayım diyorum. Lan sabah başlıyorum, akşam bozuluyor. İşte akşama kadar yapıyorum, gece bozuluyor falan filan.
Ama hep hala deniyorum dedim. En son işte sabah yine kalktım. Nefret ediyorum vücudumdan ama bu kadar nefret edip de bu kadar kilo almak da ayrı bir şey. Ondan sonra yine diyete başlayacağım falan, ne yapsam falan düşünüyorum. Sonra Kacan aradı. Herhalde bizim evdekiler artık benim halimi görüyor şey olarak. Hani psikolojik olarak yıprandığımı, vücut olarak yıprandığımı, hani yıprandığımı görüyorlar. En sonunda Kacan beni aradı, dedi ki oğlum dedi, hani ne kadar karşı olduğumuzu biliyorsun ama bence bir ameliyatı düşün. Sen bence ameliyat ol. İşte babam da benim mesela babam çok karşıydı.
Karşıydı, evet.
Aşırı karşı ameliyata. Ondan sonra babam da dedi ol yani. Tamam baba dedim. Ben ilk başta kızdım onlara.
O ol ne kafası biliyor musun?
Ne diyorsunuz lan?
Tamamen senin o üzüntünü ve hani artık baş edeme işini görmelerinden dolayı bir noktada salıyor onlardan.
Evet, yıkıldım aynen. Aynen, onlar saldı. Ondan sonra ben ilk başta kızdım Kadircan'a, babama falan. Ne diyorsunuz lan? Ben ameliyat mı olacağım işte, ben yaparım falan filan. <laughs> Ondan sonra bir saat sonra geri aradım. <laughs> Bir saat bir düşündüm, tamam mı?
<laughs> Ben olacağım ya.
Bir saat düşündüm. Şu acayip bir arada bir randevu al Kadir'im dedim. Sonra randevu aldık, gittim. Orada işte zaten obezler olarak, hani bunu dalga geçmek için demiyorum. Obezler olarak hep beraber orada herkes ön görüşmede bir tanışıyorsun falan işte. Orada bir tane abiyle tanıştım. Kardeşim ne yapıyorsun falan işte. Biz de alkolden düştük buralara yerinde falan. Yani sohbet muhabbet tamam. Herkes hikayesini anlatıyor falan. Sonra gittim hocaya, konuştuk ettik falan. Ben bu arada hani hocaya giderken de ameliyat olacağım kafasıyla gitmedim. Hani gideceğim, konuşacağım, ondan sonra karar vereceğim. Konuştuk ettik. Sonra karar verdim, hocam tamam dedim. Şey, ondan sonra bir buçuk ay sıra vereceklerdi. Yok dedim. Yani orada bizim bir abi vardı.
Beni hemen kesin.
Ha, onunla konuştum dedim. Abi ben beklemem dedim. Beni lütfen erken al falan filan. Oydu buydu falan. Sonra bir hafta sonra ameliyata girdim.
Çıkardı iki yüz bin lirayı orada.
Yok ya, o kadar pahalı değil.
Geyik yapıyorum. <laughs> Hayır, öne alsın diye. Evet.
Ondan sonra ameliyata girdim. Ameliyata girmeden önce de ameliyat olmuş arkadaşlarımın hepsini aradım. Benim çevremde böyle işte.
N- ne dediler? Ya genel olarak sana şu sana o zaman söyledikleri şeyler senin ameliyattan sonra hissettiğin şeylerle bir miydi? Çünkü her beden farklıdır yani, her psikoloji de farklıdır.
Yok. Yok abi. Yani her hiç kimse bana acıdan bahsetmemişti. <laughs> Hiç öyle bir şeyden bana bahsetmemişlerdi.
Hmm.
Ya da işte kişiden kişiye göre değişiyor muhtemelen. Çünkü mesela Melis diye bir arkadaşım vardı benim.
Tabii oğlum.
Bana diyor ya Mert sen ameliyat ol, hiç acımıyor. İyi işte güzel karar vermişsin, ne acısı. Ben işte iki saat sonra ayağa kalkıyordum falan dedim. Ne güzel. Ben, ben de bir saate kalkarım ayağa falan diyor.
<laughs>
Tamam. Abi ameliyat işte herkes konuşuyor merkezi detaylı detaylı anlatıyorlar işte şöyle iz kalıyor işte şu oluyor bu oluyor bunlara hazırlıklı ol falan filan anlatıyorlar, tamam eyvallah. Abi bir çıktım o buz gibi odada nefes alamıyorum bak.
Of.
<gasps> Nefes alamıyorum. Yani hani artık o mide kesince alışamamaktan mıdır nedir? Nefes alamıyorum, tuvaletim geldi diye bağırıyorum.
Bu arada midesi fotoğrafı var bende.
<laughs> Hemşire diyor.
Böyle bir yani ki bak çekmiş hali o. Böyle bir mide. Böyle yatırmışlar masaya, battaniyeyle örtmüşler böyle tam üstüne yani bir şey yok da. Bu kadar mide almışlar düşünsene. Yani ciğerinin şu altına altında değil mi? Senin şöyle bir dikme kaldı miden baktığında.
Evet, aynen.
Şöyle belki de bir Glock şarjörü nasıl bir örnek lan bu?
E, yani ya, yumruğun biraz daha büyüğü bir midesi kalıyor aslında.
Yumruğun biraz büyüğü kaldı ya. Hatta muz şeklinde, tüp şeklinde, o yüzden tüp mide ameliyatı deniyor buna. Tüp şeklinde mide ama küçük yani.
E dudaklar mosmor.
Ondan sonra, ondan sonra işte tuvaletim geldi. Tabii o zaman kötüyüm abi. Orada kötüyüm. Tuvaletim geldi diyorum ama yani tek düşündüğüm tuvalet çünkü yanma var. Halbuki o sondanın yanması.
<laughs> Evet, evet.
Sonda mıdır nedir onun <laughs> yanması. Benim haberim yok sondadan mondadan.
Çok kötü o ya.
Ben bunu minik bir şey sanıyordum abi. Bilmiyordum. Arkadaşlarım bana gel işte videolarını izleyelim falan diyordu. Ben yok diyordum. Baba ben bilmeyeceğim. Ameliyatın ameliyatın şeyini falan. Sonra ya ilk, ilk iki günüm falan bayağı ağrılıydı. İlk günüm ağrılıydı. Sonra gecesinde işte ağrı kesici falan alınca.
Ben yayındaydım değil mi orada? İlk, ilk gece bir tane ben, sen açmıştın hatta yayını.
Evet, sen yayındaydın. Hatta ilk gece işte ağrı kesiciden sonra bayıldım. Bayıldıktan sonra sabah erken kalkınca sen herhalde gece yayındaydın.
Gece girdim ha.
Sabah dört gibi falan yayındaydın.
Evet evet.
Sen gece yayındaydın. Orada gece senin yayına falan baktım da. Vallahi ben ağrı kesici düğmesine kaç kere basmıştım? altı yüz elli kere mi basmışım?
<laughs> Tak tak tık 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 tık.
<laughs> Tak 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 dakika başı basıyorum abi ben. Tak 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 tak. Full basıyordum. Sonra ağrı falan filan uğraşırken işte ikinci gün mü üçüncü gün mü ne orada bir götüm titredi. Hatta sana fotoğrafını da atmıştım yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Mavi bir sıvı içiriyorlar.
Aynen.
Ameliyatın testini yapmak için. Baba o mavi sıvıdan sonra evet o ma-
Orası çok önemli. Burayı dinleyin. O mavi sınıda, sıvıda bir kaçak varsa anlatsın bak.
o bilerek renkli bir sıvı içiyorsun. O mavi sıvıdan sonra eğer e, bir bomba gibi bir şey var. O bombalan mavi sıvı çıkarsa ya yoğun bakıma gidiyorsun ya tekrar ameliyata giriyorsun.
Tekrar.
Yani o bayağı riskli bir şey. Zaten onu bekledim, sonra mavi sıvı çıkmayınca rahatladım ettim. Ama ben yani bir ay falan bir ay falan bir şeyi var yani. Yorucu kısmı bir ilk bir ayı çok yorucu. Çünkü hiç yemek yemiyorsun, sıvı yok, bir şey, sürekli sıvı, sıcak soğuk içemiyorsun. Her şey ılık olacak. Ya buz gibi bir su içeyim içemiyorsun. Böyle zorluklar vardı ama yani bana memnun musun dese ben memnunum şu an. Ama tabii ki de bir yıl sonra, bir buçuk yıl sonra ya ben hayata geri döndüm açıkçası yani.
E, yani tabii ki de memnunsundur. Şimdi tabii canım bak Mert'in psikolojik olarak da çok değişti mesela. Yani daha çok sosyalleşmek istedi, daha çok dışarı çıkmak istiyor.
Evet.
Yani hayatı değişiyor çünkü ömrümüz boyunca bu işte kendi takıntılarımız doğrultusunda. Yani mesela ister istemez takıntı ediyor abi onu. Ben de ediyorum, o da ediyor. Kilo kötü bir şey sonuçta. E kendini kapatıyorsun. Kapattıkça da o işte psikolojik travma daha da çok artıyor. Daha çok yiyorsun, daha çok yiyorsun. E adam düşünsene şu an altmış kilo mu verdin? Kaç kaç kilo verdin?
Şu an altmış bir verdim.
altmış bir kilo vermiş adam.
altmış bir.
altmış bir kilo yani yirmi yirmi. Ya dört tane ne, ne çıkar ki vücudundan yani. Şimdi düşünüyorum böyle karşılığı yok.
Evet.
altmış kilo bir nevi ortalama bir kadın kilosu ya. Bir insan çıkmış yani. Doğal olarak da ya ben böyle baktığım zaman Mert'e şey diyorum. Hani riskleri vardı belki ama iyi ki olmuş. Yani iyi ki olmuş ki e, toparlayabildi. Çünkü çok denedi. Çok da kendi başına başardı. İşte önce saydığı kiloları duydunuz. E, bir noktadan sonra insan herhalde kendinde o şeyi bulamıyor.
Ya benim problemim şeydi abi zaten.
Motiva- motivasyonu bulamıyor.
Motivasyonu da hadi buldum. Sonrasında kilo alıyordum. Onu da bir şekilde çözemedim yani. Hani neden çözemiyorum? Ben de hani mesela bir arkadaş şey demiş hani ağzını tutmak zor muydu? Neden işte o kadar kilo aldın demiş.
Abi.
Kardeş vallahi fark etmeden alıyorsun onu, anladın? Zaten farkına varsam onu engellersin. İşte bir, bir öyle bir psikolojiye giriyorum ki, öyle bir psikolojiye giriyorum ki hani anlamıyorum nasıl oluyor bilmiyorum da.
Ya, çok boş bir yorum olmuş.
Ya onu anlat, onu yaşayan bilir ya, anlatamam onu.
Evet evet onu yaşayan bilir yani.
Yoksa koruduğumuz dönemde mesela altı ay koruyorum kiloyu. altıncı aydan sonra bir şalter atıyor, bir şey oluyor. Tak diye gidiyorsun yani, anladın mı? Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Bir de midem de. Baba ben e, en son ne yiyordum? Mesela iki menü yiyorum. Üstüne bir de dönüp arkama bakmadan tatlı bile yerdim yani, anladın mı? Mide o kadar büyük yani.
Ha, benim normal yeme şeklim aslında o işte. Ama onu oturduğun yerden yemeye devam ettikçe, yani devamlı oldukça.
Evet.
Şimdi millet şeyi merak eder. Tamam sen ameliyatla ilgili zorluğu yaşadın. O riski atlattın. Bu riski atlatamayan insanlar da oluyor ne yazık ki.
Ee, mesela çok kusan vardı.
Ee,
Benim mesela abi bak e, yan odamda da bir tane abla olmuştu benimle aynı anda. Ben ama bilmiyorum onun mide ameliyatı olduğunu. Benim yan odamdan sürekli kusma sesi geliyordu. Aynı anda ameliyat, aynı oda, aynı anda odaya girdik.
yazık ya.
Ben de ondan sonra bizim hemşire abiye sordum. Dedim abi dedim bu abla ne ameliyatına girdi, hani sorması ayıp. Abla çünkü üzüldüm yani dedim. Gece boyunca kustu kadın dedim, hani ne bu, ne ameliyatı?
Aynı ameliyata girdi.
Halbuki o da benimle aynı ameliyata girmiş.
<laughs>
O, o mesela kan kusmuş gece boyunca yani.
Ah ya.
İşte o da biraz vücudun verdiği tepki. Ya ben bir kere bile kusmadım abi. Bir kere kustum, o da a**ayım kampta sucuk yedik. <laughs>
<laughs> Bir de
O da sucuk yemeye bir işaret işte.
Onun tek mağduru sen değilsin.
yirmi liralık sucuk yedik anasını satayım. Adamın dikişleri attı orada ya. <laughs> Ben ilk zorluğunu şurada fark ettim. Önceden de anlatmıştım. Bir gün gittik bir yerde yemek yiyoruz. Şimdi biz çıldırıyoruz abi. Yemek, ben yemek istediğim zaman Mert de öyleydi ameliyat öncesi. Baba en çok neyi yiyebilirim acaba diye düşünüyorsun. Ulan şimdi Mert'te sürekli aynı cümle çıkıyor. Ben atıyorum tavuk şiş söyleyeyim, zaten içinden iki tane yiyeceğim. Ulan iki taneyi acaba ameliyat oldu da hani diyet mantığıyla mı yiyor? Adet o yüzden mi az diye. Ulan şimdi izliyorum Mert'i. Böyle bir tane ısırık alıyor, bekliyor <laughs> tamam şimdi. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Ben o sırada dördüncüyü yemişim. O ikinci ısırığı alıyor. Ama canı da yemek istiyor hala yani çünkü seviyor yemeği. İkinciyi bitiriyor. Şimdi üçüncüyü yerse geberecek. Yani harbiden rahatsız edecek. <laughs> Böyle görüyorum böyle bir tereddütte kalıyor. Böyle üçüncüden de bir ısırık alsam mı acaba diye. Isırdı mı mesela o bir tane lokma. Isırdı yuttu mu?
Bittin baba, bittin.
Bitiyor abi adam. Bak bir an böyle oluyor.
Eziyet.
Bir şeyler oluyor tamam.
Ama çok zor abi. yirmi üç yıllık alışkanlığın yani, anladın mı?
Oğlum diyorum ne oldu?
Tıka basa yemek.
İyi misin diyoruz, böyle yapıyor.
Zaten yerken az diyordu ama yani mide küçüldü ama aslında beyindeki algı aynı. Mert mesela acıkınca şey, lan şimdi bir kuzu şiş olacak, onun yanına dokuz tane lahmacun olacak, böyle böyle istiyor.
Tabii.
Yemeğe bir oturuyoruz, Mert iki lokma bir şey yiyor kalkıyor.
Çok fena ya. Kaç defa yürüyüşe voltaya çıktı.
Evet çok fena.
Lan Mert yok ortada, ne oldu? Bir bakıyorum dışarıda yürüyor. Ha, zor. Zor. Mesela sıvıyla katıyı aynı anda tüketmiyor mesela.
Bu arada evet onu ayırıyorum. Bu arada psikolojik desteği soran bir arkadaş olmuş. Psikoloğa gittim. Ee, şeyden dolayı gittim yani, hani bu kadar kilo verip de niye kilo aldığımın altında demek ki psikolojik bir sebep var diye psikoloğa gittim.
Gittin değil mi?
Yemek yemek psikoloğu mu oluyor artık ne oluyorsa psikoloğa gittim.
Şu anda da ara ara düzenli gidiyorum. Bu önemli baba yani.
Zor abi, zor süreç. Ama şu an eminim ki çok rahatsındır, mutlusundur e, atlattığın için.
Tabii. Ama şu anda yani ben bunu korumak için uğraşacağım yani. Vermek zaten. Vermek kolay, koruması önemli.
Aynı şekilde kilo alanlar da varmış.
Herkesin dediği de bu zaten değil.
Yani bildiğin Mert'in olduğu ameliyattan olup e, o belirli süreci kilo vererek geçirip ondan sonra tekrar mide, çünkü mide büyüyebilen bir organ.
Tabii ki.
O büyüyor, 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 yine kilo almaya başlıyor ve belki de yine yüz altmış kiloya dönen ameliyat olmuş insanlar da var.
Tabii.
O bence en son nokta yani, çok zordur o.
Ya şunu Aa bak şunu yaşadım. Ee, ameliyat olduğum gün benim işte şey riskim var. Ee, şey riskim vardı. Nabzın mı, oksijen seviyem belli bir şeyin altına düşünce oradan sonra yoğun bakıma giriyorsun, anladın mı? İşte yetmişin altına düşünce. Benim de işte yetmiş beş, yetmiş sekiz, seksen üç, seksen dört. Lan birden annem sürekli takip ediyor. Annemle gittik zaten. Korona olduğu için o zaman da başka refakatçi gelemiyordu. Kimse gelemiyordu. İşte abi benim gözüm gitmeye başlıyormuş. Birden işte yetmişin altına düşmeye başlıyormuşum.
Allah korusun.
Yani orada zaten belli bir süre kalınca yoğun bakım falan filan bir şeyler oluyormuş. Ondan sonra annem de işte sürekli işte oğlum kalk beni dürtüyor. Ben de anneme kızıyorum ama ben bilmiyorum olayı yani. Ne var anne falan filan. Halbuki annem benim zaten dürtüyormuş o şey yapsın diye.
Hayata döndürüyormuş onu. <laughs>
<laughs> Hayata döndürüyormuş. Annem de zaten bunun stresiyle falan yemek yiyememiş, anladın mı?
Tövbe ya.
Hani kadın aç kalmış. Ondan sonra biz de hastaneden mutfaktan yemek istedik. Lan abi mutfaktan sandviç istedik. Baba hemşire gidiyor geliyor, doktor geliyor gidiyor. Yemek istediniz mi diyor, bana bakıyor.
Kontrol ediyorlar değil mi? Ha.
Yemek mi istendi diyor, beni kontrol ediyor. Ondan sonra gidiyor geliyor, ondan sonra <laughs>
Ama burada susam kalmış değil mi? Yok. <laughs> Yemem.
Ondan sonra <laughs> benim işte samimi olduğum bir abi vardı, hemşire abi. Onunla işte muhabbetim tuttu. Ondan sonra o bir daha gelince odaya dedim abi bir dur dedim. Bak bu üçüncü gelişin dedim. Sana bir soru <laughs> soracağım dedim. Siz benim mi istediğimden şüpheleniyorsunuz dedim. Nasıl yani? Niye şey yapıyorsunuz? Tabii dedi, senin yediğinden, senin istediğinden şüphelendik dedi. E dedim abi nasıl yiyeyim dedim, ameliyattan yeni çıkmışım ölürüm ya dedim. Hani oluyor mu böyle şeyler, hani çıkıp da böyle yemek isteyen falan oluyor mu? Oluyormuş.
Olur.
Yani artık o psikolojik bir travma falan, hani tehlikeli bir durum demek ki. Hani oradan çıkıp da yemek isteyen de oluyormuş. Yani zor ya baba.
Ama o bayağı tutar seni biliyor musun? Ameliyatta o serüveni yaşayıp da o acıları yaşayıp da hani hala yemek isteyen adamın cidden durumu vahimdir bence yani.
Travmatik zaten.
Hani
Psikolojik, psikolojik bir problem vardır abi zaten. Zor yani.
çok garip ya.
Kilo verin arkadaşlar, verin.
Evet, kilo vermek lazım. Ama iyi oldu ya, hoş geldin. İyi oldu ha, ben ben Mert adına mutluyum yani.
Tabii.
Kendine geldi adam.
Tabii tabii abi. Dikkat edeceğiz abi işte bu saatten sonrası artık bilinçlenmek.
Bir de şeyi çok soran var. Sarkma oluyor mu?
Hah.
Arkadaşlar sarkma olmama şansı yok kere.
Şansı yok, imkanı yok.
Yani hele ki öncesinde çok kilo alıp veren insanda ki zaten sarkma oluşmuş oluyor aslında. Ama düşünsenize bir kere çok hızlı kilo veriyorsunuz. İkincisi de kütleniz, yani derinizin o yağın üzerine sardığı şekli bir anda boşalmaya başlıyor. İçi boşalıyor yani. Deri sarkar. Ha biz Mert'le başta da konuşuyorduk. Bu süreçte sürekli olarak maksimum seviyede belki de işte yapabiliyorsa yüzme, egzersizler, ondan sonra belki işte spor, Bunların hepsini yapması gerekiyor ki işte biraz kasla, yani kas gelişimini arttırarak o derinin altını doldurma.
Evet.
Yani bunu minimuma indirecek. Ondan sonra bir bakacak kendine.
Ondan sonra bakacağım. Aynen öyle.
Bir bakacak, eğer rahatsız olduğu bir şey varsa bu çok normal bir şey. E, ameliyat olabilir ya da olmayabilir, bilmiyorum. E, ama bence yoğun spor ve yoğun... Ya bu bir günde olacak bir şey değil. Bu altı ayda olacak bir şey de değil. Ömrünü ona göre düzenleyecek ve ona göre çalışacak. <coughs> Yüzme çok iş görür.
Tabii ya. Ya spor ya spor ben yapmayı seviyorum. Hayatım boyunca hep spor yaptım ama ben hiçbir zaman bodybuilding işte fitness onu yapamadım baba. Yani hep başlıyorum. iki ay gidiyor, üç ay gidiyor, üçüncü ayda gidiyor. Onu bir yerde yakalarsam, onu yakalarsam çok iyi olur ama yani spor yapıyorum. Yani gidiyorum ediyorum ama işte o büyük bir şeyi oturtamadım hiç düzeni. Oturtunca da ve deri ameliyatından çok korkuyorum bu arada. Deri ameliyatı hani Allah büyük konuşturmasın.
Evet, o da çok zor. Bak şimdi ben size şöyle göstereyim. Bak. Şimdi RRaenee diyelim. Rane'nin kanalına girelim. Bunu göstermemde bir sakınca yok. Adamın <laughs> videoları var.
Yok abi.
Ee, en eski diyelim. Şimdi buradan aşağı inelim. Burada yine en eskiler Mert'in zayıf olduğu zamanlar.
En eskilerde yine bir yerlerde <laughs> zayıf mı? Evet.
Dur bakayım, bir yıl değil. Senin e, altı ay. Heh. Bak şimdi. Hangi serindeydi o? E, ame- bir de ameliyat olacağına, bak ameliyat olmaya karar veriyor ya.
Abi mafya
O bende de o psikoloji var. Ameliyat olmaya karar verdi. Hani nasıl olsa olacağım, zayıflayacağım diye bir on kilo daha aldı belki de. on on beş kilo daha almış olabilir. Deli gibi yiyordu. Lap, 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 lap.
Mafya yaz abi bak mafya. Mafya orada en yukarıda mafya yazınca mafyanın birinci bölümünde ameliyata yakındım. Birinci bak o birinci bölümün ilk heh, burada oturup anlattığım yer var bak burayı.
Bak bu Mert'in eli, bu Kadircan'ın eli. Görüyor musun? <laughs> Yavrum.
Bunun biraz ilerisinde tanıttı bak, şey orada bak <laughs> solda bir ikinci dakikada falan heh, orada biraz belli.
<laughs> Dur hani tanıtım ha.
Ananı.
Ama burada gizlemek için de çok uğraşıyorum burada hani kamera tam şey değil.
Evet, normalde daha da. Uy tosunum benim ya. Bak burada böyle artık ameliyata yakın buralarda. Şimdi bir de son haline bakalım. Bu.
Cümleten selamünaleyküm.
Ha, bu, bu en son.
Bakayım bak şimdi. Surattaki. Gerçi orada yakınında daha iyiydi ya. Lan en başı mıydı bu ha?
Cümleten selamünaleyküm.
Oğlum sen daha zayıfsın lan bundan.
<laughs> Ekran başında bak. O belli olmuyor kamerada ya.
Ama kulaklığı takınca surat direkt yuvarlak oluyor kulaklarda gidince.
Evet. Surat da büyüyor.
Kaç ay oldu bununla burası? Beş ay mı var? Altı ay mı var? Spoiler yedim ya, abartmayın koyayım siz de spoiler yemiş.
altı yedi ay var.
Vay be.
Ya bir de burada sakal da uzun, saç da uzun.
İyi oldu, iyi oldu.
Ya onun direkt fotoğrafı var bu arada. Benim çektiğim fotoğraf var. Onu atayım sana bulursam.
R R şu an kaç kilo? doksan beş oldun mu?
Tam doksan dokuzum şu an.
doksan dokuz çok iyi. Yani
Ya bak net mesela en son Instagram'a attığım fotoğraf var ya abi bak.
hmm, at bakalım.
Onlardan sana bak. D C'den atıyorum. Ya burada biraz herhalde. Ya burada yine böyleyim de.
Önceden yayında, yayın, yerinden kıpırdamıyordu.
Sen niye açılmıyor?
Şimdi vallahi ayağa kalkıp geziyor. E öyle oğlum, o öyle bir özgüven o. Yani o bende de oluyor. O işte yüz yirmi kilolara çıktığım zaman abi gizlemek istiyorsun, yakıştıramıyorsun kendine çünkü. O psikolojiyi çok iyi biliyorum ben.
Instagram'a suratımı bile atmıyordum ben beş kilo atınca.
Ey oğlum ne, ne yapmışsın sen o dönem ya?
<laughs>
<laughs> Bir de aşağıdan çekmiş.
Al bu da yani son Instagram'a attığım fotoğrafın şeyini göstereyim.
At, ne, son Instagram'a at at. R R'nin boyu kaç? Kaç lan senin boyun? bir altmış mıydı?
bir altmış üç.
Ama incelince daha uzun ol- görünüyor yani.
Evet.
Bir altmış beş altmış altı falan gösteriyor.
Evet, incelince uzun gözüküyor. altmış beş falan var.
Baksana baba. Yani
Baksana abi değişiyor yüz direkt ya.
Bamba, bambaşka bir insan ya. Direkt nasıl baksana çene hatları çıkmış, yüzü incelmiş.
Diğeri Photoshop gibi duruyor.
Evet evet Photoshop gibi nasıl yakışıklılaşmış bir an baksana. Çok etkili abi. Kilo çok önemli. Biraz erkekte yüzde...
Bir de asıl bak.
Bir de senin yapın da ama kemikli. Ya. Senin Kadircan'ın falan da öyle.
E,
Senin ailenin suratı kemikli.
evet bir de asıl bir de benim kilom belli. İzleyiciler aslında bilmiyor benim kilomun ne kadar olduğunu, hiç bilmediler.
Evet. Bilmiyorlar.
Bizim mesela o bir video vardı ya abi.
Ben bir video açarım şu an.
Ya, anladın mı?
Ee, bir ta- talim bir videomuz var. Yani orada görmeniz lazım mesela. Şimdi sen kameradan bizi kestiremiyorsun aslında. Ama
Siz anlayamazsınız yani kameradan.
Ne demiştik o gün ya mister Fisk? <laughs> Spider-Man'in düşmanı vardı ya.
Şey ne?
Wilson Fisk, Kingpin.
Ha, Kingpin, Kingpin.
Kingpin işte, Kingpin, Kingpin. Ya o videoyu görseniz asıl orada anlar. O video aça- açamayacağımız bir video ama değil mi?
açamayız onu. Açamayız.
Evet evet evet.
Evet, onu açamayız arkadaşlar. Harbi
Açarsak
Vay
açabileceğimiz video olsa açarız da.
yarın zi- ziy- ziyarete
montajerime bak, dakikasında atmış abi.
Açarsak ters kelepçe alınırız.
gelirsiniz. <laughs> Ziyarete gelirsiniz.
Ters kelepçe alınırız ama.
Bizim de bir takım sırlarımız var a**ına koyayım. Hayırdır? <laughs>
Şey mi diyorsun lan Mert? Düştüğüm videoyu.
Hayır hayır bu şey
Yok
Yok o değil o değil.
ya.
yok başka.
Ya böyle mide ameliyatı olmak ya. Bu arada mide ameliyatı olma raddesine gelene kadar bence elinizden gelen her şeyi yapın. Ee, o, onu Mert de yaptı yani.
Heh, ben, ben onu da söylemeyi unuttum bu arada. Ben ben iki üç kişiyi harbi benim arkadaşlarımdan olayım mı kanka falan dedi. Dedim sen hiç hayatta ben senin diyet dene yaptığını görmedim. Ne ameliyat dedim. Git diyet dene yani.
Tabii.
Öyle şey mi var dedim. İlk başta ilk tercih bence olmamalı.